Tamam. Ee, efendim birkaç sorumuz vardı müsaadenizle.
Tabii buyurun, buyurun.
Ee, son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın size yönelik eleştirilerini sertleştirdiğini görüyoruz. Ee, dün akşam da, e, dün günde e, Dilruba üzerinden e, sizin özür, sizden bir özür beklediğini ifade etti. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Değerli arkadaşlar, Sayın Erdoğan açıklamalarını büyük bir üzüntüyle ve büyük bir şaşkınlıkla izliyorum. Maalesef Sayın Erdoğan teslim olmuştur. Neye teslim olmuştur? Normalleşme sürecinin AK Parti'ye zarar verdiği algısına ve etrafındakilerin bu iddialarına teslim olmuştur. Bize normalleşme yaramıyor, bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne yarıyor. Normalleşmeyi terk etmemiz, sertleşmemiz, yeniden kutuplaştırmamız lazım sözlerine teslim olmuştur. Aksi takdirde Dilruba olayında tam on bir gün sonra, Teğmenler olayında tam sekiz gün sonra ortaya konulan bu yaklaşımların başka bir açıklaması yoktur. Bu süreçte Sayın Erdoğan kavga, tartışma, kutuplaşma isteyip siyasi düşüşüne böyle engel olacağını sanıyor. Oysa ki onun siyasi düşüşü otuz bir Mart'ta tescillenmiştir ki bu milletin sesini duymadığında ve bu millete tepeden bakan kadroların, adayların ve halk için değil başka çıkar çevreleri için belediyecilik yapan kadroların otuz bir Mart'ta cezalandırıldığını görmesi lazım. otuz bir Mart'ın öncesinde bizim kullandığımız temiz dil, otuz bir Mart sonrasında kendisinin bir zamanlar yumuşama dediği, şimdi normalleşme tanımlamasında bizimle birleştiği sürecin faydası ne banadır, ne partimedir. Bir faydası varsa bu ülkeyedir. Bu ülke normalleşmeyi benimsemiştir, normalleşmeyi desteklemektedir. O yüzden Sayın Erdoğan'ın bu kullandığı ifadelerin tamamı son derece sorunlu ifadelerdir. Dilruba meselesinde inanın dün Sayın Erdoğan'a bir telefon açmayı düşündüm. Ya gerçekten bilmiyorsanız anlatayım. Bilip de yapıyorsanız niye böyle yapıyorsunuz diyecektim ama Türkiye siyasetinde bu tip telefonlar falan belki biraz daha normalleşmek gerekecek bunları yapabilmek için. Hani bir büyüğümle, bir arkadaşımla, bir dostumla konuşur gibi konuşabilsek arayıp diyeceğim ki gerçekten bilmiyor musunuz? Yok da bilip de böyle söylüyorsanız burası sorunlu.
Ben Aliağa cezaevinde Dilruba ile konuştum. Dilruba'ya dedim ki bu sözlerin siyasileri bir kenara bırak. Siyasiler hazmeder, hazmetmek zorunda. Ama bir grup seçmeni, bir grup insanı üzmüş olabilir. Bunu telafi etmekte fayda var. Hepiniz oradaydınız, İzmir'deyiz şimdi. Fuarda Dilruba ile görüştüğümde Dilruba kendi değerlendirmesini yapacak dedim. İçeride odada görüştüğümde dedim ki bir telafi etmekte, bu ifadelerden üzüldüğünü söylemekte fayda var. Ertesi gün Dilruba ile telefonda görüştüm, yine söyledim. Sayın Erdoğan diyor ki efendim Dilruba'nın ifadelerini sahipleniyor. Ben Dilruba'nın ifadelerini sahiplenmiyorum. Ben Dilruba'nın ifade özgürlüğünü ve böylesi bir meseleden kişilerin sırf ibreti alem olsun diye tutuklanıp otuz üç yaşında genç bir kadının cezaevine konulmasını yanlış, ölçüsüz ve adaletsiz buluyorum. Şimdi gelelim mevzunun Sayın Erdoğan'ın getirdiği noktasına. Özgür Özel özür dilesin. Ben ne demişim de özür dileyeyim? Ne için özür dileyeyim? Benim suçum neymiş onu bilmiyorum. Ama bir özür istiyorsa ve Dilruba açıklamalarına baktığımızda kendi takdiridir. O konuda bir telafi etmediyse, bana düşüyorsa ben şunu söyleyeyim. Ben Dilruba adına, Dilruba'nın söylediği sözlerden alınmış, üzülmüş, kendini kötü hissetmiş kim varsa Dilruba adına özür dilerim. Şimdi sıra Sayın Erdoğan'da. Sayın Erdoğan, Dilruba'nın bunları söylemesi yasak. Ama AK Parti'ye müzahir kalemlerin, AK Parti'ye müzahir, AK Parti'ye yakın isimlerin, hatta yöneticilerin ağzına geleni söylemesi, Atatürk'e hakaretler etmesi, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına hakaretler etmesi, Cumhuriyet Halk Partisi seçmesine hakaret etmesi imtiyaz olabilir mi? Şimdi sıra Erdoğan'da. Ben de kendisinden diyorum ki başta kendisinin özellikle Cumhuriyet Halk Partili seçmenleri hedef alarak terörist dediği ifadeler, çürük dedikleri ya da ağzıma alamayacağım ifadelerle geziye katılanlara sürtük dediği ifadeler çok sayıda Cumhuriyet Halk Partili seçmeni, kendisinden olmayanları üzdü. Şimdi Sayın Erdoğan da onlardan bir özür dilesin ve Türkiye yeni bir aşamaya geçsin. Ben kendim kötü bir söz söylemedim. Benim dilenecek bir özrüm yok. Ama Dilruba'nın sözlerini madem bize mal ediyorlar, Dilruba'nın ya da geçmişte birisi köşe yazmış bidon kafa demiş, birisi köşe yazmış göbeğini kaşıyan adam demiş. Bunlar da AK Partili seçmeni üzmüş. AK Partili seçmenden bu sözü söyleyenler adına ben özür diliyorum. Hadi Sayın Erdoğan da bir adım atsın ve o da söylediği sözler ve AK Partililerin söyleyip Cumhuriyet Halk Partilileri, AK Partili olmayanları üzen bütün ifadeler için özür dilesin. Türkiye normalleşmede yeni bir adım daha atsın. Millet bunu istiyor. Ben üstüme düşeni yaptım. Şimdi sıra Sayın Erdoğan'da. Uzatın mikrofonları. Bakalım Sayın Erdoğan da bunu yapabilecek mi? Yaparsa üstüne bir de kendisine ayrıca bu sürece verdiği katkıdan dolayı, yani kendisini kuşatanların normalleşme C H P yarıyor, kavga çıkaralım, normalleşme C H P yarıyor, kutuplaşalım, ancak öyle partideki düşüşü durdururuz diyen akıldan kopup Türkiye'nin menfaatlerini ve milletin taleplerini karşıladığı için kendisine teşekkür de ederim. Bir uzatın mikrofonları görelim. Ben Dilruba'nın kırdığı herkesten Dilruba adına özür diliyorum. Sıra Sayın Erdoğan'da. Kendisinin çevresindekilerin, kendisine inananların, göya onu destekleyenlerin ve kendisinin kırdığı herkesten bir özür de o dilesin. İşte Türkiye yarından itibaren yeni bir güne uyansın bakalım.
Efendim bir de malumunuz Türkiye'nin halini tartışıyor ve aynı zamanda da Hulusi Akar'ın kamuoyuna mal olan sözleri var. Bu noktada bir değerlendirme yapmak ister misiniz?
Birincisi, Türkiye narine yas tutarken Erdoğan'ın Dilruba'ya, teğmenlere ve Hulusi Akar'ın o ifadelerle kullandığı bütün ifadeler gerçekten son derece sorunlu ifadeler. Şu kadarını söyleyeyim. Bir başka bilgiyi paylaşarak söyleyeyim. Aslında ne oluyor diye. Aslında şu oluyor. Mesela teğmenler kılıç çattılar ya. Birileri diyor ki efendim dokuz yüz kişiydiler de üç yüzü katıldı. Yüzde doksanının katıldığı, katılamanın yetişemediği bir süreçten bahsediyoruz. İkincisi, yıllardır yapılan ve iki bin on altıya kadar resmen yapılan bir yeminden bahsediyoruz. Üçüncüsü, iki bin on altıdan beri de fiilen yapılan bir yeminden bahsediyoruz. Ve buradan Sayın Erdoğan'a bir hatırlatmada bulunayım. Geçen sene gittiler ve hep birlikte bir kapalı spor salonunda yaptılar. Bu sene de siz ayrıldıktan sonra özene bakın. Yani siz üstünüze alınıyorsunuz ya. Tören bitmiştir, Cumhurbaşkanı birliği terk etmiştir dedikten sonra o ritüeli yaptılar. Şimdi bu insanlara sırf birilerinin gazını almak ve birilerinin istediği gibi kutuplaşmak için yok efendim ceza vereceğiz, hesap öde, hesap ödeteceğiz yaklaşımları son derece sorunludur. Bu yüzden, bu yüzden bu ifadeleri bir an önce terk etmesini, bu meseleyi artık suni bir sorun haline getirmemesini düşünüyoruz. Ağız tadıyla şeye sevindirtmediler. Üç kadın teğmen, üç harp okulunun birincisi oldu. Ne yapacaksın şimdi? O yemini ettiren kadın teğmeni ordudan mı ihraç edeceksin?
Yaparsa çok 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 büyük bir haksızlık. E, başkalarını ihraç edip etmezse o zaman nasıl bir tutarsızlık? O yüzden bu işin üstünü, milletçe bu işin peşini, siyasetçi olarak bunun istismarını, tartışmasını bir tarafa bırakılsın. Orada bu ülkesini seven gencecik çocukların tekrar ettikleri bir ritüele siyasi anlamlar yüklenmesin. Atatürk'ün askeriyim diyen hiçbir teğmen suçlanamaz. Suçlayanlar tarih önünde suçlu duruma düşerler. Hulusi Akar'a deyin bakınca kazı kazan var ya, kazı kazan. Biz Hulusi Akar'ı kazı kazan gibi kazıdık. Altından bir siyasal İslamcı çıktı. Başka bir şey çıkmadı. Hulusi Akar ta ilk göreve geldiği, ilk mezun olduğu günlerden son güne kadar bir siyasal İslamcıdır. Arkadaşlarının deyimiyle su, su akar, Hulusi Akar. Ve en sonunda darbe başarılı olsa başa geçecek kişi başarısız olunca yine bir göreve geldi. Bu da Türkiye'nin talihsizliğidir. Onun için söyleyecek bir başka sözüm yok benim. Ben ona diyeceklerimi yüzüne Meclis Genel Kurulu'nda söyledim zaten. Teşekkür ediyoruz.